Yanımda Eren var. Zemin Lav oynuyoruz.
Merhaba.
Yine tabletten oynayacağım. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar ben de tabletten oynuyorum. Lan!
Evet, Eren geberiyor galiba.
Az kalsın geberiyordum. Evet geberiyorum. Ha!
Bir tane güzel bir şey yapalım ve buradan paraşütle atlayalım mı?
Öldüm.
Atlayalım bence. Hop geldim. Yes.
Arkadaşlar videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Neyse. Evet arkadaşlar. Hayır ya. Öleceğim. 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 Dur, ölmüyor.
Allah. Oha. Ha canın gidiyor ama.
Güzel olmuş. İşte öyle yaparız. Ben birazcık yine store'a bakacağım. Bugün Robux harcayabilirim. Ama harcamayabilirim. Burada ne var?
Arkadaşlar ben, bende Robux yok.
beş yüz bin like alınca o açılıyormuş.
Ondan da gayet mutluyum arkadaşlar. Aa, bu nasıl bir map? Ben ilk kez böyle bir map görüyorum. Elması alacağım. Elmas
Helikopter, helikopter.
E, elmas ne işe yarıyor bu arada?
Bilmem, elmas mı?
Bir tane elmas vardı burada. Emir yanımıza gel Emir.
Düşüyorum ben, düşüyorum.
Emir. Ne yapacağız?
En üstte ol.
Helikopterin üzerine lav gelirse ne yapacağız? Öf aga çok.
Ölmeyeceğiz. Ölmemeye çalışacağız.
<laughs> Ölüyoruz.
Arkadaşlar böyle oyunun kodları varmış.
Kanat.
Onlara ben bir bakacağım da oyun kapanır falan işte ona kodum. Trails donanımı var. Premium kaç paraymış? otuz dakikalığına mı?
İşte like atın bakın lav yüzünden öleceğiz. Oo kazandık.
Bir şey söylemek istiyorum Eren.
Demek ki herkes
Ee, şey kodlara bakalım mı?
hmm, bilmem.
O zaman kodları üçüncü bölümde söyleyelim.
Aynen. Arkadaşlar üçüncü bölümün gelmesi için bu videoya kaç like gelsin?
beş yeterli.
Tamam. Fazla abartmayalım.
beş yeterli arkadaşlar. Aynen, fazla abartmayalım. Bu video böyle diğer bir önceki lav videom gibi kısa olacak.
Arkadaşlar burada benim de bir,
Biraz.
arkadaşlar benim de bir kanalım var. Ee, bir tane Solo Smash iki D diye bir oyun çektim. Eğer ona e, beş like gelirse Roblox çekeceğim. Ona da beş like gelirse Minecraft çekeceğim. Emir aşağı atlayacağım.
Aferin. Ben de atlayacağım ya.
<laughs>
Çok güzel. Can ne kadar? Ne? yirmi beş Robux'u şuna veririm. Buraya veririm değil mi? Lan ben aldım mı bunu şimdi? Ya ben bunu alacaktım. Ben buraya aldım.
Aga be.
Bu Inziva var. Blurp var. Ninja X var.
Arkadaşlar on dakika oynayınca Thanos eldiveni veriyor.
Ne? on dakika mı?
Hani yanda e, yanda bir şey, bir Thanos eldiveni
Gerçekten mi? He, on dakika.
minut değil mi? Hayır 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 yetişemedim. Aa yetiştim. Aa, admin alabiliyorsun. yedi yüz.
Evet ama ne? Kaç Robux?
yedi yüz.
Hadi. Ne? Ben nasıl? O
Aga be. Arkadaşlar Emir geberdi. Benim kaç puanım var ya? yirmi puanım var.
Yo, üç yüz mü? Benim seksen puanım vardı.
Ya benim benim.
Onu da bununla aldım bak. Neredesin?
El, el, elmas ne işe yarıyor acaba? Aga ben ölmedim.
Elmasla belki bir şeyler alabilirsin.
E, point yeri sadece Robux ama. Aa sadece ben survive oldum. Yani ben hayatta kaldım.
Bakalım. Ne? Ne? Ücretsiz mi?
Galiba elmas point kazandırıyor.
Hani ücretsiz de?
Ne?
O sana demedim. Yazıyordu da.
Hı. En yüksek yer neresi? En yüksek yer neresi? Ben elmaslı yere gideceğim.
Hayır, çıkamıyorum. Elmas şurada. Bam. Aynen beş point kazandırıyormuş arkadaşlar elmas. Bence biraz az.
Spider da var. yetmiş beş A. Spider-Man oluyor musun bu? Gitti. Onun ya ne yapıyor acaba Thanos eldivenleri?
Cidden
Bilenler yorumlara yazsın lütfen.
Emir, Spider-Man alıp bizim olduğumuz yere ağ atarsak ne olur?
Bizim oraya gelmiş olur.
<laughs> Yani admin almış oluruz. Hayır! Neden ben attım?
Canım istedi.
Ölüyordum mu? Şafen hala aynı.
Oğlum, oğlum öyle.
Aa, az kalsın ölüyorduk.
Evet.
Arkadaşlar bakın toprağın içine girdik. Oha, sonsuz uçma bug'ı öğrendim. Woohoo! Choose a map. Haunted house. Nasıl bir house ya? Ay, house dedim, ev.
Olur.
Aa, dollari buldum, dollari. Yani para. Lav gelmeden alıp kaçmam lazım. Aa! Ölüyorum. Öleceğim. Ölmedim. Gebermedim.
Ben buradayım.
Burada da bir dollari var. Dollari. Dolar.
Aa, düştüm.
<laughs> Emir Allah rahmet eylesin. Spawn'la meteor diye bir şey var, elli robot. Aa, ben de düştüm.
Aynen. Bakalım.
Ama öl Aa, son anda öldüm. Aga be. <laughs>
Bak ben. Aa.
Oha. Evin, evin üzerinde kocaman bir elmas var, baksana.
Yuh, o ne?
Onu alınca sence kaç point veriyordur?
yüz,
Ben ninja iksiri alacağım.
yüz veriyordur ya. Rahat.
Ben ninja iksiri almaya çalışacağım. Neden bilmiyorum. Ve şem ay, şemsiye demişim. Paraşütle dolaşacağım.
Şemsiye.
Şemsiye. Aa, bir sürü dolları var. Elmas, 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 elmas. Arkadaşlar elmasla point kazanıyorsunuz.
Bir dakika. Aa! Hayır, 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 hayır. Öleceğim, öleceğim. Ölmedim.
Eren'in ölümü. Aa arkadaşlar bakın Eren şurada.
Canım.
Birazcık şuraya zoomlayayım şöyle.
Emir yanınıza geleceğim.
Şurası.
Aa! Hayır, hayır. Emir abi. Hayır, öldüm.
Ya gerçekten Eren bunu. Aa bana Thanos eldiveni verdi.
Aa. Ne işe yarıyor bu? Evet kardeşim. Bence maçta işe yarıyor. Ama bu Thanos eldiveni.
Evet arkadaşlar geldim. Buradayım. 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 Evet Thanos eldiveni geldi ama yine gitti.
Beni de görüyorsunuz. Bakın.
Niye? Ölünce gidiyormuş Thanos eldiveni.
Acaba ne işe yarıyor?
Bilmem, eline al.
Ben de öleceğim. Öldüm. <laughs> Ben hep böyle zıplayacağım. Eğer yine aynı ev çıkarsa o dev, dev elması alacağım. Canım elması istedim. <laughs> Ha, adam uçuyor. Emir şuna bak, adam uçuyor.
V I P'dir. Aa.
Paraşütle hep zıplamaya... Aa, nasıl map?
Haydi bakalım. Ya ben... Bu geliyor mu şimdi? Gel.
Oha! Ya orada elmas varmış ya. <gasps> Son anda arkadaşlar, son anda ölmekten kurtuldum. Ama öleceğim yine. <laughs>
Eren şurada.
Adamları ittiriyorum. <laughs> Adamları ittirdim. Hayır. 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 Huh. Arkadaşlar hazır mısınız? Uçacağım. Tüt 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 tüt. Çok güzel uçtum değil mi Emir?
Arkadaşlar buradan size bir tane gülen yüz.
Bra.
Evet. Hmm, gülen yüzümüz hangi renk olsun?
Oha.
Bro.
Um, Ya aga be, elmas alacaktım, adam geldi aldı ama. Ben ilk önce silah alacağım. Patlama tabancası.
Evet arkadaşlar, buraya Eren için bir şeyler yazalım. Eren için E, E, Eren Amogus.
Ne?
Eren yazdık.
<laughs> Emir, e, elli Robux'a meteor yapabiliyorsun.
Alacak mıyız? Tabii ki de hayır. Niye alalım? Boş yer.
<laughs> Evet yani doğru söylüyorsun.
Başka bir oyuna vereceğim elli Robux.
Ay. Oh.
Ben Thanos Eldivan'ın gelmesini istiyorum.
Kurtuldum arkadaşlar.
Arkadaşlar
Acaba ne?
birkaç maçımız kaldı zaten. Sonra da gideceğiz zaten. Değil mi? Nereye gidelim?
Bilmem. <laughs>
Yeni videolar çekeceğiz.
Bilmiyorum yani arkadaşlar, isterseniz gülmemece challenge gibi şeyler yapabiliriz.
Gülmemece challenge.
Gülmeme challenge. Elmas aldım.
Eyvah!
Şu gold'u da alacağım.
Biz o kadar düşük bir canım var ki düştüğüm anda ölürüm.
Onu da aldım. Oha cidden. Emir sen, sen ne oldu sana? Lav mı öptü seni?
Aynen, lav öptü beni. O kadar güzel bir şey yapacağım ki şimdi.
Yazık sana. Emir hazır mısın? Tabanca. <laughs> Tabanca alacaktım.
Bende var ki tabanca. Ben...
Ölünce gidiyor mu?
Hayır, gitmiyor. Bunlar kalıcı.
Aa ben. Ben yazıyor ucunda. Ya ben bunu gerçek silah sanıyordum. Oha lav buraya kadar gelmiş, benim haberim yok. Ölüyordum. <laughs> Vah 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 vah. Arkadaşlar ben kaç kere hayatta kaldım ya.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu videoyu nasıl beğendiniz mi?
Ağacın
Bu maçtan sonra kapatalım. Çok uzun olmasın videolar, değil mi? Evet. Yani videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Galiba öleceğiz arkadaşlar.
Like atıp abone olanlar ne yapacağımızı biliyorlar.
Geldim.
<laughs>
Ne haber?
Emir şuradaki e, bal kabağı yerindeki kıza baksana.
Sen öleceksin öleceksin.
Ben mi?
Hayır hayır. Kız.
Kız. Emir'in üzerine çıkmaca. <laughs>
Evet arkadaşlar, videodan keyif aldınız mı? Bu videonun da burada sonuna geldik. Kendinize çok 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 iyi bakın.
Oha.
Hepinize oha.
Oha.
<laughs>
Ne oldu? Ne, ne oldu? Ne oldu?
Görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.
Ne oldu? <laughs> Ne yaptın sen?
Bilmiyorum. Hadi bay bay. Bir dakika, videoyu kap. Video.